Rasyonel denklemlerin ikinci kısmında belki biraz daha zor sayılabilecek soruları çözeyim size. Şimdi bu ikinci kısma geçmeden bir iki şey tekrar hatırlatayım. Bakın burada 1, 2, bilemediğiniz 3 tane farklı temel işlem var. Onları yapacağız. Önce şunu hatırlayın. İki rasyonel kesri çarparken oradaki temel bilgimiz neydi bizim? Payları kendi arasında, paydaları da kendi arasında çarpıyorduk. Mesela diyelim ki 2 bölü 3 ile 4 bölü 5'i çarparken kuralımız neydi bizim? Paydaki sayıları kendi arasında 2 ile 4'ü, paydadaki 3 ile 5'i de kendi arasında çarpıyorum. Yani bunu 8 bölü 15. Şimdi rasyonel denklemde bu şekildeki ifadeler mi var? Değil. Daha çok x'e bağlı ifadeler var. Örnek vereyim burada ne gibi? Mesela diyelim ki 2 bölü 3, tamam yine 2 bölü 3 ile çarpayım ama bu kez şurada ne olsun? Diyelim ki 3x eksi 1 bölü 2x artı 5 olsun diyelim. Bu çarpma işleminin sonucu. Hatta bu çoğu zaman yazılırken şu parantez içinde de yazılabilir, bilginiz olsun. Bu işlemi yaparken yapacağımız şey şudur. 2 ile şu kesirin üst tarafındaki sayılar 2 ile 3x eksi 1 var. 3x eksi 1'i. Alt tarafında ise yani paydasında ise 3 var ve diğerinde ise 2x artı 5 var. Bunu ifade eder bu. Bundan sonra bildiğiniz dağılma özelliğini kullanıp çarpma yapacaksın. Yani 2 ile 3x'i sonra 2 ile eksi 1'i çarpacaksın. Hatta yazayım bunu. 2 ile 3x'i çarptığımda 6x ki burada problemimiz olmaması lazım. Eksi 2. 2 ile eksi 1'in çarpımı. Alt tarafta ise 3 ile 2x'in çarpımından bir 6x geldi. 3 çarpı 5'ten de artı 15 geldi. Bu şekildeki ifadeler gelebilir önünüze. Veya yine rasyonel denklemlerde önünüze gelebilecek bir diğer ifade şöyle olabilir. Diyelim ki burada 3 parantezin içerisinde 2x eksi 1 bölü 5 var diyelim. Burada çarpma yaparken yapmanız gereken şey şu. Bu 3'ü 3 bölü 1 gibi düşünüp burada 3 bölü 1 ile siz 2x eksi 1 bölü 5'i çarpmanız lazım. Yani bu çarpma işleminde de nedir? 3 ile 2x eksi 1'i, 1 ile de 5'i çarpıyorsunuz. Bu çarpma işlemini yaparsanız bulacağınız değer nedir? 3 ile 2x eksi 1'i dağıtın 3'ü. 6x eksi 3 bölü 5 olacak bu işlemin sonucu. Bu tarz ifadeler gelebilir. Veya ne gelebilir? Bir kesirle şöyle olabilir bu. Kesirimiz diyelim ki 4 bölü 3 ile burada 2x artı 1 var. Bu işlemi çözelim, yapalım. Burada yine paydası olmayan şu 2x artı 1'in paydasını 1 düşünmeniz lazım. Yani şunu 1 düşünürseniz yine öncekine benziyor zaten. Bu durumda ne oluyor ifade? Bakın 4 bölü 3 ile 2x artı 1 bölü 1'i çarpıyorum. Yani 4 ile bunu şöyle düşünelim. Üstleri kendi arasında, yani payları kendi arasında çarparsanız 4 ile 2x'i çarpın 8x. 4 ile artı 1'in çarpımından bir 4 gelecek. Alt tarafta ise 3 gelecek. Yani burada bilmeniz gereken ilk şey bunlar. Yani bu çarpma işlemleri kesirlerde önünüze bayağı bir gelecek. Burada sıkıntı yaşamamanız lazım. Dikkat edin. İki rasyonel sayının çarpımındaki temel mantık, payların çarpımını paya, paydaların çarpımını paydaya yazıyorduk. Aynı şekilde buradaki kesirlerin pay ve paydaların x'e bağlı ifadelerden oluşmuş olması bir şey değiştirmiyor. Yani mesela şurada 3x eksi 1 bölü 2x artı 5 var. Hiç önemli değil. 2 ile 3x eksi 1'i 3 ile de 2x artı 5'i çarpıp bu şekilde işlem yapabiliyoruz. Bu birinci kısmı söyleyeceğim. İkincisi, yine rasyonel denklemlerin çözümünde size lazım olacak bir şey daha var. Rasyonel sayılarda toplama çıkarmayı hatırlar mısınız? Yani paydaları farklı ise paydaları eşitleyip öyle işlem yapıyorduk. Mesela diyelim ki 2 bölü 5 ile 1 bölü 3'ün farkını sormuş olsunlar. Bu durumda ne yapıyordum? Paydalar aynı değilse işlem yapamıyordum. İşte rasyonel denklemlerde de unutmamanız gereken bir şey, paydaları muhakkak ki aynı olacak ki ortak payda altında işlem yapabilirsiniz. Ve burada şunun paydasını 3 ile bunu da 5 ile eşitlediğinizde ortak payda ne oluyordu? 15 oluyordu. 2 kere 3, 6 eksi 5. Yani bu işlemin sonucunda 1 bölü 15 buluyorduk. Bu rasyonel sayılarda böyle olduğu gibi payı değişken içeren, yani x'li ifade içeren şurada da olabilir. Mesela diyelim ki 5x artı 3 bölü 2 artı x eksi 1 bölü 3 diyelim. Bu işlemi eğer burada toplama yapabilmek istiyorsanız, yapmak istiyorsanız paydalar aynı olması lazım. Paydalar oysa burada aynı değil. Ne yapacaksınız? Şu. Şunu, onu farklı bir renkte yazayım. Bakın şunu 3 ile, şunu 2 ile. Burada hata olmasın diye şöyle bir şey yapıyorum. Bakınız. Ortak payda ne olacak? 6 olacak. 3 ile neyi çarpacağım?
5x artı 3'ü. Bu şekilde lütfen yazın bakın. Sonra aradaki işaretimiz artı. 2 ile neyi çarpacağım? X eksi 1. Olay bu. Bundan sonrası zaten düzenleyip onu tekrardan yazmak. 3 ile 5x artı 3'ü çarptığımızda şöyle yapayım. 15x artı 9. Yine 2 ile x eksi 1'in çarpımı 2x eksi 2 bölü 6. Sonrasını düzenlerseniz 15, 17x artı 7 bölü 6 bu işlemin sonucu. Şimdi bu tabii ki soruda denklem olduğunda burada eşitliğin diğer tarafında da bir şeyler verilecek bize muhakkak. Oradan x'i bulacağız. Yine hata yapılan bir noktayı söyleyeyim size ve ondan sonra geçeceğim soru çözümüne. Bakın genelde hata yapılan nokta neresi biliyor musunuz? Yani bu rasyonel denklemlerin çözümünde en sık hata yapılan yer şurası. Diyelim ki şurada 2x eksi 5 bölü 3 var. Şurada eksi, dikkat edin. X eksi 3 bölü 2 var diyelim. Bu işlemi yaparken şimdi payda eşitleyeceğinizde şunu 3 ile şunu 2 ile burada problem yaşamayacaksınız. Fakat hata yapılan yeri yazıyorum. Bakın bu işlemi yaptığınızda şunu yaptınız diyelim. Burası kaç oldu? 6. Şunu çarptınız. 2 ile 2x eksi 5'i çarptınız. 4x eksi 10. 3 ile çarptınız. Eksi 3x eksi 9. Var mı burada bir problem? Şimdi eğer bu şekilde yaptıysanız bu yanlış oldu. Burada hata nerede? Hatayı görebiliyor musun? Bakın bakalım isterseniz 2 ile 2x eksi 5'i çarptım. 4x eksi 10 problem yok. 3 ile x eksi 3 çarptım. İşte eksi vardı orada. Eksi 3x eksi 9 problem yok gibi. Ama var bakın dikkat edin. Az önce ben size ne söyledim? Şunu yapın dedim size. Şunu yazarken 6 yazdınız mı? Evet. Şunu şöyle yazdım ben. Dikkat etmiş olmanız lazım. 2 ile 2x eksi 5'i. Bu eksi burada dursun. 3 ile x eksi 3. Dolayısıyla bu işlemi yaptığımda bakın ne buluyorum? 2x eksi 10, pardon özür diliyorum. 4x eksi 10 eksi 3x, dikkat edin şuraya, artı 9. Oysa yukarıda ne yaptık? Eksi 9. Genelde burada hata yapılıyor. Dikkat etmeniz lazım. Ve bölü 6 dediğinizde bu iş bitmiş oluyor zaten. Düzenlediğinizde bunun burada bulacağınız değer 4x eksi 3x'ten bir x gelir. Eksi 10 artı 9'dan eksi 1 gelir. Bölü 6 olacak. Yani dolayısıyla burada şu işlemi yaparken şurada hata yapılıyor. Yani şunu şöyle düşünmek lazım. Bakın doğrusu şöyle olmalı bunun.
Şurası artı olması lazım. Hata yapılan yer şurası. Onun için eksi olduğunda özellikle dikkat edin ve o hatayı yapmayın. Şunu eksi 3 deyin ve x eksi 3 olarak yazın ki doğru olsun bu ifade. Eğer burada hata yapmazsanız burada başka bir yerde de hata yapmayacaksınız büyük bir ihtimalle. Yani şuraya dikkat edeceksiniz bakın. Şuradaki eksiye. Eğer onu şu şekilde yazarsanız problem yaşamazsınız. Ama az önce ilk yazdığım gibi yaparsanız yanlış yapma ihtimaliniz yüksek. Şöyle bir örnek yapayım. Bakın yine rasyonel sayılarda payda eşitleme mantığını kullanarak yine denklemlerde kullanacağımız bir ifade olsun. Diyelim ki x eksi 3 bölü 2 artı x artı 1 bölü 6 eksi x eksi 1 bölü 3 olsun. Şimdi burada payda eşitleyerek devam edeceğiz. 2, 6, 3'ü 6'da eşitlerim. Ortak paydamız kaç olacak? 6. Bunu 3 ile 1 ile 2 ile. Ve şunu yapın dedim size. Özellikle diyorum ortak payda 6 mı? Acele etmeyin. Eğer pratikleştirirseniz tabii ki bunu bu şekilde yazmanıza gerek yok. Direkt çarparsınız ama benim size tavsiyem pratikleşinceye kadar şunu yapın. 3 ile x eksi 3'ü çarpacaksınız. Sonra 1 ile ben yazıyorum onu özellikle x artı 1'i. Sonra da eksi, dikkat edin işte hata yapacağınız nokta burası. 2 ile x eksi 1 çarpacaksınız. Evet, bu işlemi devam ettirirseniz devam ettirelim. 3x eksi 9 sonrası zaten zor değil kesinlikle. Artı x artı 1. Sonra da hata yapılan nokta şurası oluyor genelde. Eksi 2x eksi 2 yazılıyor. O artı 2 oluyor. Evet, bu şekilde. 3x, 4x, 2x kaldı burası. Payda 6 yazayım isterseniz. 2x eksi 9 artı 1 artı 2 daha alırsanız eksi 6 bölü 6. Şimdi büyük ihtimalle seçeneklerde böyle bir şey rastlamazsınız biliyor musunuz? Yani genelde şimdi ben böyle bırakayım ama bu paranteze alınıp sadeleştirme yapılır ama ben şimdilik böyle bırakmak istiyorum. Çok da kasmaya gerek yok o kısmına. Eğer bu anlattığım işlemlerde problem yaşamazsanız rasyonel denklemin zor tarafı yok. Yani bütün olay bu anlattığım kısım. Yoksa denklem kısmında bir zorluk yok. Göreceksiniz. Tek bir şey söyleyeceğim orada size. İsterseniz şöyle bir örnek üzerinde anlatmaya devam edeyim. Bakın. Hatta kitaptaki çözümlü örneği alayım istersen. Bakın x bölü 3 artı 2x eksi 5 bölü 4.
Eşittir x eksi 1 bölü 6. İse x kaçtır? Soru bu. Şimdi burada işlem yaparken rasyonel denklemlerde size tavsiyem şu. Eşitliğin her iki tarafında eğer paydalar sayılardan oluşmuş ise paydaları eşitleyin ve paydaları yok edin. Paydaları eşitlerseniz 3, 4, 6. 3, 4 ve 6'nın katı olan en küçük sayı. Büyük sayının katlarına bakın. 6'nın katları 6 değil. 6'nın 2 katı 12'nin katı 12 bunların katı mı? Evet. 12'de eşitleyebiliyorum. Bunu 2 ile 3 ile 4 ile problem yoksa devam edeyim. 4 ile çarptığım ortak paydam ne olacak? Dikkat edin. Ortak paydam 12 oldu burada. Diğer tarafta yine 12 oldu. 4x çarptım. 3 ile çarpıyorum bunu. İsterseniz parantezi almadan direkt 3 ile 2x eksi 5'i çarpın. 3 ile 2x'i çarpın. 6x. 3 ile eksi 5'i çarpın. Eksi 15. Eğer artıysa burada hata yapmazsınız zaten. Yani eksi olduğunda şuradaki işaret hata oluyor. Şurası eksi olduğunda dikkat edin. Genelde hata orada yapılıyor. 2 ile çarptığımda 2x eksi 2. Şimdi şu noktaya geliyorum. İki kesir eşit ve paydaları aynı ise bunların payları da eşit olmak zorundadır. Onun mantığı şudur. Eşitliğin her iki tarafını 12 ile çarparsanız bunlar gidecektir. Yani 12 ile çarptık aslında ama yazmıyoruz onu, genelde yazmayız. Bu şekilde alıştırın kendinizi. Sonrası kolay. 6, 4, 10x burada var. Eksi 15 eşittir 2x eksi 2. Sonrası bildiğiniz gibi 2x'i buraya aldığınızda 8x eşittir. Eksi 2'nin yanına eksi 15'i aldığınızda 13 oldu. X'in değeri de 13 bölü 8 olacak bu soru için. Şöyle bir örnek yapalım. Sayfa antrenman 1 sayfa 230'daki 9. soruyu alayım. Soru şu. Örnek olarak yazacağım onu buraya. 3 bölü 2 parantezinde 3x eksi 2. Eksi 2 bölü 3 parantezinde x eksi 3. Bunun eşiti 45. İse x kaçtır? Şimdi önünüze böyle bir denklem sorusu geldiğinde ilk bahsettiğim şeyler vardı. Bakın yani şuradaki çarpma işlemleri var. Hemen payda eşitleme gibi şeylere girmiyorsunuz. İlk yapmanız gereken şey şu kesirlerde paydası olmayanları paydalarını 1 kabul etmek. Yani şurayı 1 kabul etmek, şurayı 1 kabul etmek ve çarpmak. Yani 3 bölü 2 ile 3x eksi 2 bölü 1'i çarpıyorsunuz. Yani buradaki işte ben uzun uzadıya yazacağım. 3 ile 3x eksi 2'yi çarptınız. Paydası 2. Eksi burada 2 ile x eksi 3 çarptınız. 3 ile de 1'i çarptınız. 3. Eşittir 45. Şimdi paydaları eşitleyeceğiz demiştik. Tamam. İstersen şu çarpmayı yapın. Hemen kısaltmayayım ben çözümü. Bunu çarptığınızda ne oldu? 9x eksi 6 bölü 2 eksi 2x eksi 6 bölü 3 eşittir 45. Burada bakın ortak payda altında yazmadığım için bu eksiği henüz dağıtmadım oraya. Dikkat edin oraya. Şimdi şunu yapacaksınız. Az önce yaptığım çözümü kullanacak. Bunun paydasını 1 kabul edin. 2, 3, 1. Kaçta? 6'da. Bunu 6 ile 2 ile 3 ile eşitleyin. Şimdi şunu yapıyorum. Dikkat edin buraya. Bakın burada özellikle şuna dikkat edin. Paydası 6. Burada 3 ile neyi çarpacağım? 9x eksi 6'yı. Eksi 2 ile de 2x eksi 6'yı çarpacağım. Sonuç 6 ile 45'i çarpın. 270 bölü 6. Bu noktaya geleceksiniz. Bundan sonra şurayı düzenleyelim ve şunu görün. Paydaları eşitledikten sonra her iki tarafta, ama bakın dikkat edin. İki kesiri eşit duruma getirdim. Arada artı eksi başka bir sayı yok yani kesirlerin yanında. Burada kesirleri artık sadeleştirebilirsiniz. Ve bunu sadeleştirdikten sonra soru şu noktaya geldi. 3 ile 9x eksi 6'yı çarpın. 27x eksi 18. Eksi 2 ile çarpın. Eksi 4x artı 12 eşittir 270. Ve buradan 27x 4x'i çıkardığınızda 23x eksi 6 eşittir 270 oldu. 23x'in değeri 276. Peki buradan x kaçtır? Ben size sorayım. Şöyle düşünün. 10 defa olsa 230'du. 46'da da 2 defa var. Yani 12 defa. X buradan 12'ymiş. Fena bir soru değil ama çok basit bir soru değil kesinlikle ama gelmiş bir sınav sorusu da var bu şekilde. Yapılabilir. İsterseniz bir örnek daha yapayım. Bakın biraz daha farklı olsun bu kez örneğim. Sorum şu. Yine kitaptan bir örnek alıyorum. Farklı bir soru. Şöyle biraz zor bir şey seçeyim hadi sizin için.
İki parantezinde sayfa 232'deki 16. soruyu çözeyim bak hadi. 2 parantez 2 eksi x bölü 3 var. Eşittir. Diğer tarafta x var. Artı 1 eksi 3x bölü 2 var. Şimdi burada ilk önce şu çarpmayı bir halledelim. Ne dersiniz? Yani burada bize sorulan yine x tabii ki. Paydası 1 kabul edip çarpmayı yapalım. Ve sonra payda eşitleme işine girelim. Çarptığımızda 2 ile 2 eksi x'i çarpıyorum. Uzun uzadıya yazmayacağım buradaki gibi, bir önceki örnekteki gibi. Yani 4 eksi 2x bölü 3 eşittir x artı 1 eksi 3x bölü 2. Şimdi eğer bu şekildeki gibi paydaları eşitleyip de yok edecekseniz paydalarını olmayanları 1 kabul edip eşitliyorsunuz. Yine 6'da eşitleyeceğim bunları. 2 ile 6 ile 3 ile eşitlersem 2 ile 4 eksi 2x'i çarpıyorum. Uzun uzadıya yazayım mı? Çarpın 2 ile 4 eksi 2x'i 8. Şöyle yapalım. 8 eksi 4x bölü 6. Şunu ortak payda altında yazıyorum. 6. 6x artı olunca problem yok. Bakın eksilerde dikkat edin. Eksilerde muhakkak 3 ile parantez içinde çarpın şu ifadeyi. 3 eksi 9x. Artık paydalarını atabiliriz. Ve sonrasında 8 eksi 4x eşittir 6 eksi 9x'ten eksi 3x artı 3. Benim size tavsiyem şu eksi 4x'i buraya alın. Artı 4x olarak. 3'ü de bu tarafa alın. Eksi 3 olarak. O halde 8 eksi 3 eşitmiş 4x eksi 3x. Yani buradan x eşittir 5'miş. Geçeyim mi bu kısmı? Belki birkaç soru daha çözerim size. Şimdilik geçiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu antrenmanlarla matematik 1'deki 20. gün. Şöyle bakayım başka. 21. gün. Hatta 22. günü kapsayan bir kısım. Yani bu anlattıklarımla 20, 21 ve 22. günü çözmeniz lazım ama devam edeceğim buna. Bir kısım daha anlatacağım yine. Şimdilik böyle bırakayım.